Arkadaşlar kanalın beyni yokmuş. Ben konuşacağım bundan sonra. Cemal'e 7-8'lik caz yazacağım diye kafayı yedi. Ben dedim girme bu işin altından. Sonra soru sorusuyla soru yazdı çıktı.
Egemen koş, Egemen koş, Egemen,
Egemen koş, Egemen koş, Egemen, Egemen koş, Egemen koş, Egemen, Egemen koş, Egemen koş, Egemen.
Egemen koş, Egemen koş.
Egemen.
Koş.
Hadi videoyu bitirelim biraz. Şimdi çok açız ve video ay çok açız ve yemek bekliyoruz. Ay yemeklerimiz geldi. Hadi devam edelim.
Tepsiyi de bunun üstüne koysa olur mu altına?
Oğlum bir dur da yemek, dur da yemek ye.
Ay parmağımı soktum yine ya.
Tamam.
Tamam mı? Kapatma.
Paşam yemeğini bitirdin mi?
Bitirdim ama o kadar uzun süre sürdü ki AVM'yi kapattılar. Buraya Tavuk Dünyası ve Köftecisi diye bir yer açtılar. Tatlı yedik üstüne, çayımızı içtik.
Ankara'daydık.
Egemen koş, Egemen koş, Egemen, Egemen koş, Egemen koş, Egemen, Egemen koş, Egemen koş, Egemen.
Batuhan.
Batuhan'ın gitmesi şaka mı?
Batuhan.
Şimdi buradan bakalım nereye ışınlanacağız. Paşam ne yiyorsun? Arkadaşlar Batuhan'ın taklidi şaka mı?
O çok Odin çok iyiydi.
Utku Paşam ne yiyorsun?
Tavuk döner.
Oğlum. Ne çektim oğlum? Oğlum insanlarla niye dalga geçiyorsunuz?
Tamam yeter kanka.
Arkadaşlar.
Bana telefon. Bana telefon.
Ben de sana zom zom yaptım şu an.
Zom zom.
Zombi.
Hocam bugün Zomzom'dan ders seçeceğiz mi?
Bana bir ağırlık çek.
Arkadaşlar sizin okuldan gitmesi şaka mı?
Şaka mı?
Ya oğlum şaka mı şakası geçti dedik ya.
Cidden.
Dövecek şimdi seni.
Yok kanka kafana kuruyorsun sen.
Bu komik ama.
Bu şu anlık komik evet.
<laughs> Gülüşe bak.
Saçların çok güzel.
Slash.
Kapanışı Ayşegül yapacak.